Evet, şimdi geldik işin en keyifli kısmına. Fonksiyon ve fonksiyonun tanımı. A ve B boş olmayan fonksiyon diyelim. Yazalım hemen. Tanım. A ve B boş olmayan iki küme olsun. A'nın her bir elemanını B'nin yalnız ve yalnız bir elemanını eşleştiren bağıntıya fonksiyon denir. A ve B boş olmayan iki küme olsun. Şimdi demek ki fonksiyon özel bir bağıntı gibi düşün. Yani belli koşulları sağlayan bir bağıntıymış. Az önceki tanımdan bunu duyduk. A'nın her bir elemanını B'nin yalnız ve yalnız bir elemanını eşleştirecek. Ne demek istiyorum? Birincisi, A'da boşta eleman kalmayacak. A dediğimiz kişi tanım kümesidir. Tanım kümesi. 1. Tanım kümesinde boşta eleman kalmamalı. 2. Tanım kümesinde bir eleman, değer kümesinde birden fazla elemanla eşleşmemeli. Bu iki koşulu sağlayan bağıntıya A'dan B'ye bir fonksiyon diyoruz. Genelde F, G, H gibi simgelerle gösterilir. A tanım kümesi, B değer kümesi, değer kümesi. Fonksiyonun bir işlevi olur. Adı üstünde zaten fonksiyon işlev demektir. Fonksiyonun bir kuralı olur. Bu arada fonksiyonlar karşımıza denklemler, grafikler, sayısal ifadeler ya da sözel ifadelerle de karşımıza çıkabilir. İlla ki karşınıza 3x kare artı 5 gibi bir ifade görmek durumunda değilsiniz. Bazen sözel bir ifadeyle, bazen sadece grafikle karşınıza çıkabilir fonksiyonlar. Elimizde tanım kümesi var, değer kümesi var. Tanım kümesinden değer kümesine bir eşleştirme var. Üstelik bu iki kuralı sağlıyor. Nasıl gösteririm ben bunu? F, A'dan B'ye bir fonksiyon x'i alır, fx'e götürür. Fx dediğimiz kişi de y'dir. X'i fx'e götürür. Yani y'ye. Biz bu y'ye ne deriz? X'in f fonksiyonu altındaki görüntüsüdür y. Şimdi bir de görüntü diye bir şey çıktı karşımıza. X'in eşleştiği kişidir. Kısaca X'in değişim sonunda fonksiyon yaptığı dönüştürme sonucunda karşımıza çıkan sonuçtur. Bunu bir genelde makine benzetmesi hoş, güzel ama doğrudan makine tanımıyla vermek de sakıncalı olabilir. Şimdi bu tanımdan sonra fonksiyonun bir dönüştürme, eşleştirme aracı olduğunu anladıktan sonra bu eşleştirmeyi neye göre yapıyor diye bunu açıklarken bir makine örneği güzeldir. Ama burada birkaç önemli nokta daha var. 1. X bağımsız değişken. Y X'e bağlı değişken. X'e bağımlı değişken.
Fx'in kendisi bir kuraldır arkadaşlar. Bize x'i ne yapacağımızı söyler. Ama f'in kendisi bir kümedir. Bunu bir önceki videoda bahsetmiştim. Bundan ufacık ufacık bahsetmiştim. Şimdi o zaman fonksiyonu bir küme olarak gösterelim önce. F bir küme. Kimlerden oluşacak? X ve Y'lerden oluşacak. Sıralı ikililerden oluşacak. X ve Y'lerden oluşur. Öyle ki X elemanıdır A, Y elemanıdır B ve X ile Y arasında nasıl bir ilişki var? Y eşittir fx. Fx dediğimiz şey fonksiyonun kuralı. Güzel. Şimdi bir baştan alalım. A ve B boş olmayan iki küme olsun. A'nın her elemanını B'nin bir ve yalnız bir elemanına eşleştiren bağıntıya A'dan B'ye bir fonksiyon diyoruz. Öyle bir bağıntı istiyorum ki ben şu iki kuralı sağlıyorsa buna A'dan B'ye bir fonksiyon denir. Neymiş bu iki kural? Bir, tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. İki, tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden fazla elemanla eşleşemeyecek. Tek bir elemanla eşleşecek. Her eleman birisine gidecek ve sadece bir kişiye gidecek. Bir elemanla eşleşecek. Şu önemlidir. Şu makine şeklinde göstermek de önemlidir aslında. Şurada bir fonksiyon makinesi var. Diyelim ki bu fonksiyon, çok basit bir örnek verelim. Mesela fx eşittir 3x artı 5 makinesi. Tanım kümesi vermedim, değer kümesi vermedim. Vereceğiz, geleceğiz onlara. Birazcık çalışma sisteminden bahsedelim, o kadar. Buradaki x'ler bize ürünün girdiği yeri gösterir sadece. Olay bu. Yani ben bu makineye 3 çarpı boşluk artı 5 diyebilirim. O zaman buraya içeri elma atarsam ben 3 çarpı elma artı 5 çıkar. Sistem böyle çalışır. Şu ifade fx eşittir 3x artı 5'i ben f boşluk eşittir 3 çarpı boşluk artı 5 şeklinde düşünebilirim. Bunu bu şekilde düşünmenin biraz daha karmaşık yerlerde çok kolaylaştırıcı bir yanı var. Bana güvenin. Şimdilik bu burada dursun. Ben buraya k da koyabilirim. Ama o zaman diyeceğim ki buradaki k'yı fk'ya götürecek. Değişen bir şey yok. Yeter ki değişkenimin adı genellikle x olarak kullanırız. Ama değişkenin adını değiştirebilirim. Başka bir şey verebilirim. X, y'nin kolaylığı da şu grafikte. Biz dedik ya bir fonksiyon aslında bir kümedir. Sıralı ikililerden oluşur. X, Y ikililerinden oluşur. X bileşeni bana x eksenindeki koordinatını, Y bileşeni y eksenindeki koordinatını verecek. Oradan fonksiyon grafiğini çizebileceğim. X, Y'nin kullanışlı olmasının sebeplerinden biri de budur. Şimdi ne demiştik? Hemen bir örnek verelim. Bir f fonksiyon... Önce şey demiştik değil mi? A'dan B'ye Boş olmayan iki küme, elimde bir eşleştirme var ve bu eşleştirmenin özelliği neydi? Tanım kümesindeki her eleman her eleman eşleşecek, bu bir. Burada boş eleman kalmayacak. Değer kümesinde birden fazla elemanla eşleşemeyecek. Ne demek istiyor bu? Mesela şurada A, B, C elemanları. Burada 1, 2, 3, 4 olsun mesela. Tanım kümesi, değer kümesi. Şimdi ben A'yı 2'ye götürdüm. B'yi 1'e götürdüm. C'yi 2'ye götürdüm. Bu bir fonksiyon mu? Bakalım. Beklentilerimiz neydi? Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Boş eleman var mı? Yok. Peki bir eleman birden fazla elemanla eşleşmiş mi? C birden fazla elemanla eşleşmiş mi? Hayır. A ve B de aynı şekilde. O zaman bu bir fonksiyon. Ne diyorum ben? F A'dan B'ye bir fonksiyon. Güzel. F A 2'ye eşit. F A eşit 2. Bu şu anlama gelir. A elemanının F fonksiyonu altındaki görüntüsü 2'dir. B elemanının F fonksiyonu altındaki görüntüsü 1'dir. Bakınız burada herhangi bir denklem, kural falan vermedim. Sadece grafikle, yani şemayla gösterdim. Şemayla tanımladım fonksiyonu. B, FB neye eşit? 1. FC neye eşit? Bu da 2. İkisinin aynı yere gitmesi sorun mu benim için? Hayır. Sadece fonksiyon çeşitlerinde farklı isimler almasına sebep olur. O başka bir şey. Şimdi f fonksiyonunu şöyle gösterebilirim. Bu f fonksiyonu için. F fonksiyonu şöyle bir kümedir aslında. A2, B1, C2. A2, B1, C2. Parantezi kapat. Güzel. Şimdi görüntü kümesi ne anlama gelir? Görüntü kümesi tanım kümesindeki bütün elemanların f fonksiyonu altındaki görüntülerinin oluşturduğu küme. Bunu da şöyle, bu önemlidir. Bunu anlamak önemlidir. Görüntü kümesi f A'dan B'ye bir fonksiyon için görüntü kümesi f A şeklinde ifade edilir. Tanım kümesindeki bütün elemanların f fonksiyonu altındaki görüntüsüdür. Bu küme için konuşalım. Bunun görüntü kümesi nedir? Görüntüler 1 ve 2. Bu kadar. Bende kalın. Buraya kadar her şey yolundadır umarım. Güzel. Şimdi bir tane de fonksiyon olmayan bir örnek verelim. A'dan B'ye bir f fonksiyonu alalım. 1, 2, 3, 4, A, B, C. Değer kümesindeki herkes eşleşmeli. Boşta eleman kalmayacak. Hepsi eşleşsin.
Hepsinin tek bir yere gitmesi bir problem mi? Tanımımızla çelişiyor mu? Bakalım. 4. Önce tanım kümesinde herkes eşleşmiş mi? Evet. Tanım kümesindeki bir eleman. Değer kümesinde birden fazla elemanla eşleşmiş mi? Hayır. Hepsi aynı yere gitmiş. Bir problem var mı? Hayır. Fonksiyonun çeşidine dair farklı bir isim alır, o kadar. Sonra geleceğiz buna. Şimdi şöyle daha rahat olur. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlayacağım. 1, 2, 3, 4. Burada da ne olsun? İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim fonksiyonum f, A'dan B'ye bir fonksiyon. Fx eşittir 2x artı 1. Güzel. Bakalım. Bu bir fonksiyon mu? Ha mesela şimdi şeyde girebiliriz. Doğal sayılardan tam sayılara. Ya da işte tam sayılardan doğal sayılara. Bunu değiştireceğim birazdan. Bakın bu haliyle bir fonksiyon mu? 1 eşleşmiş mi? F1 neye eşit? F1 x gördüğüm yere 1 yazacağım. Değil mi? X bana adres belirtiyor aslında. Diyor ki ürün buraya girdi. Demek ki böyle bir işleme tabi tutulacak. Yani bu ürün 2 ile çarpılacak, 1 eklenecek. 2 artı 1'den 3. F2 eşittir 2 çarpı 2 artı 1. X yerine 2 yazacağım. 2 kere 2 4 artı 1'den 5. F3 2 çarpı 3 artı 1. Yani 7. Doğru yapıyorum herhalde. Evet. F4 2 çarpı 4 artı 1 eşittir 9. Bakalım bu fonksiyona. 1 3'e gitmiş. 2 5'e gitmiş. 3 7'ye 4 9'a. Bu bir fonksiyon mu? Evet, fonksiyon. Tanım kümesindeki herkes eşleştirilmiş. Hatta görüntü kümesi nedir? Görüntü kümesi FA eşittir. FA eşittir. Bakalım. 3, 5, 7, 9. 3, 5, 7, 9. Tekrar ediyorum. Bu görüntü kümesidir. Şimdi bu soruyu, yani bu fonksiyonu daha doğrusu şöyle yazsaydım. Şöyle yazsaydım. F fonksiyonu tam sayılardan doğal sayılara gitsin ve fx eşittir 2x artı 1 olsun. 2x artı 1 olsun. Bu bir fonksiyon mu? Mesela bunun için önce ilk bakacağım şey şu. Tam sayılarda mesela eksi 2'nin eşleşeceği bir eleman var mı? X yerine eksi 2 yazalım. F eksi 2.
F eksi 2. Eksi 4 artı 1 daha eksi 3. Eksi 3 elemanı değildir doğal sayının. Öyleyse eksi 2'nin eşleşecek bir yeri yok. Değil mi? O zaman şu haliyle bu tanım kümesi ve değer kümesiyle bu bir fonksiyon olmaz. O yüzden tanım kümesi, değer kümesi çok önemlidir. Aynı şekilde görüntü kümesi. Şimdi bunlarla ilgili temel seviyeden başlayarak biraz sorulara bakalım. Aynı zamanda şunu da göreceğiz. Grafik üzerinden nasıl okuruz? Fonksiyon mudur, değil midir? Aslında hemen onun da şurada bir örnek verelim hemen. Hatta örneğe geçmeden önce şunu da belirtelim. İki fonksiyon ne zaman eşit olur? F eşittir G olabilmesi için şu koşulları sağlaması gerekir. Tanım kümeleri ve değer kümeleri eşit olmalı. İkincisi, tanım kümesindeki her bir eleman için görüntüler eşit olmalı. Ne demek istiyorum? F fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. G fonksiyonu iki nokta üst üste C'den D'ye. C'den D'ye bir fonksiyon olsun. A, C'ye, B, D'ye eşit olmalı. Öyleyse her x, bu her anlamına gelir. Yani A kümesindeki her x elemanı için, A'nın her elemanı için fx eşittir gx olmalı. Bu iki küme birbirine zaten eşit. Buradan bir eleman aldım. Bu elemanın iki fonksiyonun altındaki görüntüleri de aynı olmalı. Öyleyse bu iki fonksiyon birbirine eşittir derim. Şimdi bir fonksiyon grafiğinden bahsetmedik. Fonksiyon grafiğinden sonra bahsedeceğim. Şöyle bir eğride düz bir çizgi çiziyorum. Aslında buradan baktığımda da görebiliyorum. Amaç iki şeye bakarım. Grafikten bir fonksiyonun, bir grafiğin fonksiyon olup olmadığını iki şekilde anlamaya çalışırım. Bir, fonksiyonun tanımlı olduğu yerde tanım kümesindeki her bir eleman bir görüntüye sahip mi? Yani şurada bir nokta aldım. Evet, bu noktaya karşılık gelen bir eşleştiği, bu noktanın eşleştiği bir nokta var burada. Nereden anlıyorum? Grafiğe dahil edilmiş bu nokta. Doğru mu? Ama şöyle bir şey olsaydı, şöyle bir şey olsaydı, şu nokta x1 noktası tanım kümemde olduğu halde bir görüntüsü olmasaydı bu fonksiyon değildir derdim. İkincisi, onu da şöyle yapayım. Şekle bakarak mesela şöyle bir şekilde karşılaştığımda dikey doğruluk testinde burada tabii ki görülüyor aslında. Amaç ne? Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden fazla elemanla eşleşmiş mi? Dikey doğruluk testi bunu görmemize yardımcı oluyor. Eğer grafiği birden fazla noktada kesmişse o zaman şunu anlıyorum ben. Mesela şu x1 noktası için, x1 noktası için hem burada bir görüntü var hem burada bir görüntü var. O zaman bu bir fonksiyon değil. Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde aynı anda iki elemanla eşleşmiş. Şimdi tanım kümesindeki elemanlar Değer kümesindeki elemanlarla birden fazla kez eşleşemiyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Tanım kümesi çocuklar kümesi, değer kümesi anne kümesi olabilir. Hepsi tek bir yere gidebilir. Hepsinin tek bir annesi olabilir. Ama bir çocuğun iki annesi olamaz. Ya da otel ve insan, değil mi? Bir insan aynı anda iki otelde birden olamaz. Aynı anda olamaz. Rezervasyon yaptırır, ondan bahsetmiyorum. Bir kişi aynı anda birden fazla yerde olamaz. Ama bir otelde aynı anda birçok kişi olabilir. Şimdi bir 5-10 tane tanımla ilgili temel seviye örnek sorular çözeceğim. Şimdi bakalım. Birinci sorumuz ne diyor bize? Aşağıda F, G, H ve K olmak üzere 4 bağıntı verilmiştir. Buna göre bu bağıntılardan hangileri fonksiyon belirtir? Hangileri fonksiyon belirtir? Neydi fonksiyon olma kuralımız? 1. Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. 2. Aynı anda birden fazla elemana gitmeyecek. Demek ki F bizimle değilsin. G'ye bakalım hemen, tanım kümesinde boş eleman kalmamış, güzel ve her biri bir defa eşleşmiş. Hiçbir eleman birden fazla kez eşleşmemiş. G tamamdır. Hemen bakıyorum. Tanım kümesinde boş eleman yok. Her biri efendi efendi gitmiş yerlerine. Güzel. Hop. H'da bizde ama K'da bir sorun var. Tanım kümesinde boşta eleman var. O zaman K'yı da almıyoruz. G ve H'tır. G ve H. Denizli. Devam. Şimdi ikinci soru. Olmak üzere. Olmak üzere. Aşağıdakilerden hangisi A kümesini vermiş, B kümesini vermiş? Aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur? Bakın bakalım. Bakın az öncekini ben çözdüm. Buna siz bakın. Neye bakacaksınız? Aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur? Ne demiştik? Fonksiyon bir küme belirtiyor. Sıralı ikilerden oluşan bir küme. Tanım kümem 1, 2, 3. Değer kümem A, B, C. Bir bakalım. Düşündüyseniz eğer. Ne diyorsunuz? Cevapları alalım. Sanki zaten şunu doğrudan elersiniz, doğru mu? D, 1 ve 2, 3 yok. Şimdi A'dan B'ye bir fonksiyon dediğine göre şöyle olmuş. A, B, 1, 2, 3. Bu kalem de ne enteresanmış. A, B, C. Şimdi buradan buraya gitmesi lazım. E şıkkı tersten gitmiş. Buradan buraya gitmiş. Olmadı, bu da gitti. 1A, 2A, 3A. Bu makul gibi. Güzel gibi. Şimdi buraya bak. A şıkkında ne var? 1. Tamam, yeter gevezelik. Şimdi kırmızıyı almayayım, Galatasaraylı derler. Takım tutmuyorum bu arada. 1 A'ya gitmiş. 1 B'ye gitmiş. Bu elendi. Buraya bakalım. Burada da 3 aynı anda 2 kişiye gitmiş. Değil mi? Görebiliyor musunuz bunu? B şıkkına bak. 1 A'ya gitmiş. 2 B'ye gitmiş. 3 C'ye gitmiş.
3 D'ye gitmiş. D diye bir şey yok zaten. Bu da gitti. B de gitti. Yani cevap Ceyhan. Neymiş? 1A'ya, 2A'ya, 3A'ya. Hepsi aynı yere gitmiş. Sorun yok. Hepsi aynı yere gitmiş. Evet. Devam edelim. Yukarıdaki verilen... Ben yavaş yavaş okuyorum. Hatta sessizce okuyorum. Önce siz bir soruya bakın diye, bir düşünün diye. Hatta bir bakın bakalım. Şimdi ne demiş? Gel bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri bir fonksiyon belirtir? Bir düşünün bakalım. Neye ihtiyacım var? Tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde bir elemanla eşleşiyor. Birazcık bekliyorum. Durdurun istiyorsanız. Gerçekten önce sizin düşünmeniz lazım yani. Bir anlamı yok yoksa. Düşündünüz mü? Şimdi bakalım. N'den N'ye. N kümesi neydi? 0, 1, 2. Yani doğal sayılardan doğal sayılara 0. Şimdi burada x yerine 0 yazarsam görüntüsü yani f0 eşittir eksi 1 olacak ama düzgün yaz. Eksi 1 olacak ama eksi 1 doğal sayılarda değil. Elemanı değildir doğal sayılar. Demek ki 0 elemanı boşta kalacak. Doğal sayılardaki 0 elemanı boşta kalacak. Demek ki f'i alamıyorum. G fonksiyonuna bakalım. Z artıdan reel sayılara gitmiş. Z artı nedir? Z artı 1'den başlıyor. 1, 2, 3 nokta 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 diye devam ediyor. Buradaki her bir eleman için ben bir görüntü elde edebilirim. Bu görüntü de reel sayılarda olacaktır. O yüzden G bir fonksiyondur. Z artıdan reel sayılara gitmiş. Z artıdan. Burada kritik durum şudur. Bakın paydayı sıfır yapan değer hemen dikkat çekmeli. Hemen dikkatinizi çeksin. X yerine 1 yazarsam payda 0 olur. Yani 1 bölü 0 olur. Bu da tanımsızdır. Demek ki h fonksiyonu da alamam. Yani yalnız 2. B şıkkı. Şöyle şey işaretleyelim. B işaretleyelim. Yalnız 2. Devam ediyorum. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyona aittir? Güzel. Neye bakacağım ben? Buradaki x değeri bir görüntüsü var mı? Var. Ama neye ihtiyacım var? Şimdi tanım kümesi burası. Bütün reel sayıları almış. Çok önemli. Gördüğüm kadarına bakmam yeterli. Ben şurada dikey doğruluk testi bu aslında. Yani burada kullanabilirim aslında. Ama şimdi şuradaki bir x1 elemanına bakalım. Hem burada görüntüsü var hem burada görüntüsü var. Yani tanım kümesindeki bir eleman birden fazla değer almış. Y1 ve Y2 diyelim buna. X eksenine bir dik çizdim.
Grafiği birden fazla kez kesiyorsa eğer, birden fazla kesiyorsa bu fonksiyon değildir. Yani bunu alamıyorum. Buraya bakalım. Burada aynı şekilde, burada her yerde zaten fonksiyon değildir. Değil mi? Birden fazla görüntü, hepsinde birden fazla görüntüsü oluyor. Bu da fonksiyon değildir. D şıkkına baktığımda zaten buradaki x değeri bir sürü, bir sürü görüntü almış. Bu da değil. Aynı şekilde E'ye bakalım. Bu fonksiyon değil dedik. Bu fonksiyon değil. E şıkkında da aynı şekilde şuradaki x elemanları birden fazla görüntü almış. Bu da fonksiyon değil ama bu arkadaşa baktığımızda evet, yani böyle çizmemize de gerek yok aslında. Şunu görebiliyorum. Herhangi bir x değeri birden fazla değer almış mı? Almamış. Güzel. O zaman 4 Bursa. Şimdi geldik 5. sorumuza. F A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir x artı 1 bölü 3 şeklinde veriliyor. Ne diyor? Ha, A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? F A'yı vermiş. FA yani görüntü kümesini vermiş. O zaman A kümesinin kendisini istiyor. Ne yaparım? Ne düşünürüm? Görüntü kümesinden bahsettim. Ne düşünürüm bu soruda? Şöyle bakınız. Farz edelim ki şu A kümesi, A kümesinde elemanlar var. A, B, C. Burası da B kümesi. Gitmiş buradaki biri. Şimdi FA demek görüntüler şunlar demek. Buradaki bir eleman eksi 3 ile eşleşmiş. Şu bir eleman, şuradaki bir eleman eksi 2 ile eşleşmiş. Başka bir eleman gitmiş eksi 1 ile eşleşmiş. Doğru mu? O zaman ben hangi, ya eksi 3 ile eşleşen kim, eksi 2 ile eşleşen kim, eksi 1 ile eşleşen kim, bunlara bakacağım. Yani mesela FA eşit eksi 3 ise x yerine fx fonksiyonu neymiş? X artı 1 bölü 3. Öyleyse x yerine a yazacağım. A artı 1 bölü 3 eksi 3'müş. Öyleyse a artı 1 eşittir eksi 9, yani a eşittir eksi 8. Pardon, eksi 10, eksi 8 ne ya o? Artı 1'i diğer tarafa attım. Eksi 10. Şimdi zaten eksi 10 olmayan şıkları eleyebilirim ama elemeyeceğim. Bir bakalım. B için konuşalım. FB neye eşit olsun? Eksi 2'ye eşit olsun. Yani x yerine b yaz bu sefer. B artı 1 bölü 3 eşittir eksi 2. Hop bu buraya gitti. B artı 1 eşittir eksi 6. Hop diğer tarafa attım. Eksi 7. Cevap Adana. Hadi son, ayıp olmasın. Şimdi x yerine eksi 1 yazalım. Pardon. C yazalım. FC eşittir Eksi 1'miş. Demek ki x yerine c yaz. C artı 1 bölü 3 eşittir eksi 1. Bunu buraya attım. Sonra bunu buraya attım. C eşittir eksi 4. C eşittir eksi 4. Güzel. Bakalım. Eksi 10, eksi 7, eksi 4. Cevap Adana. Bir sonraki soru. F eksi 1, 1 aralığından reel sayılara tanımlanmış bir fonksiyon. Şimdi eksi 1, 1 aralığı demek, bu kapalı aralık demiş üstelik. Bu aralıktaki bütün reel sayılardan bahsediyor aslında. Fx eşit 2x eksi 1. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyon grafiklerini gördüğümüzde, hatta doğrusal fonksiyon grafiğini gördüğümüzde bunu çok daha rahat çözebiliriz. Ama şimdi şey diye bakabiliriz. Şimdi en uç değerlere bakalım. En küçük değer nedir? Eksi 1. F eksi 1. X yerine eksi 1 yaz. 2 çarpı eksi 1 eksi 1'den ne gelecek? Eksi 3. Aslında bu fonksiyonun alacağı en küçük değer eksi 3. Bunu nereden biliyorum? Çünkü hatta şimdi demeyelim, en küçük değeri demeyelim. Uç değerler diyelim. Doğrusal bir fonksiyon olduğu için ve katsayısı da pozitif olduğu için aslında en küçük değerin eksi 3 olduğunu biliyorum. Ama bir bakalım. F1 neye eşit? F1 eşittir 2 çarpı 1 eksi 1'den 2, pardon 1 geldi. 2 eksi 1, 1 geldi. F1 1'e eşitmiş. Demek ki alacağı değerler, bu fonksiyonun alacağı görüntüler eksi 3 ve 1 kapalı aralığında. Eksi 3'e 1 kapalı aralığı. Neredesin? Ceyhan. Dediğim gibi biraz daha fonksiyon grafiği, doğrusal fonksiyon vesaire bunları görsek daha şık çözümler gösterebilirim. A ve B birer küme. A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 7. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanıyor. F fonksiyonunun görüntü kümesinin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Siz söyleyin bunu. Neye bakacağım? Nedir? Olayımız nedir? 30 saniye bir düşünün bakalım. Evet. Şimdi A'da 5 tane eleman olsun. 1, 2, 3, 4, 5. B'de neymiş? 7 tane eleman var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyelim. F fonksiyonun görüntü kümesinin eleman sayısı hangisi olmaz? Şimdi bütün elemanlar aynı yere gidebilir. Hepsi aynı. Yani görüntüsü 1 olabilir. Bütün elemanlar sadece 2 yere gidebilir, 3 yere, 4 yere, 5 yere gidebilir. Ama 5'ten fazla görüntü alamaz. Çünkü her eleman sadece bir kişiyle eşleşeceği için mutlaka 2 eleman boşta kalır. Yani görüntü kümesinin eleman sayısı 6 olamaz. Şimdi temel seviye sorular bunlar. Tanımdan bahsettik, fonksiyon tanımından. Bir sonraki videoda fonksiyon çeşitlerinden bahsedeceğiz ve devamı gelecek. Konu anlatım ve örnek sorularla ilerlemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.